Abone olup like atmayı unutmayın.
Kafalar oluyor karmaşık, çu çu çers. Çok karışık örümceklerin veliahtı çers. Karşın ezer çers çers. Kafalar oluyor karmaşık, çu çu çers. Çok karışık örümceklerin veliahtı çers. Karşın ezer çers çers.
Thomas bana kafa tutuyordu, bilmiyordu onu öldüreceğimi. Kimse bana kafa tutamaz, buranın tek sahibi benim Thomas. Thomas, çıksana karşıma Thomas. Gücün varsa Thomas, öldürürsün beni Thomas. Güçler elimde geliyorum, durmadan raydan geçiyorum. Rakibim yerimde bekliyorum, ezmek için sıra bekliyorum. Güçler elimde geliyorum, durmadan raydan geçiyorum. Rakibim yerimde bekliyorum, ezmek için sıra bekliyorum.
Kafalar oluyor karmaşık, çu çu çers. Çok karışık örümceklerin veliahtı çers. Karşın ezer çers çers. Kafalar oluyor karmaşık, çu çu çers. Çok karışık örümceklerin veliahtı çers. Karşın ezer çers çers.
Thomas bana kafa tutuyordu, bilmiyordu onu öldüreceğimi. Kimse bana kafa tutamaz, buranın tek sahibi benim Thomas. Thomas, çıksana karşıma Thomas. Gücün varsa Thomas, öldürürsün beni Thomas. Güçler elimde geliyorum, durmadan raydan geçiyorum. Rakibim yerimde bekliyorum, ezmek için sıra bekliyorum. Güçler elimde geliyorum, durmadan raydan geçiyorum. Rakibim yerimde bekliyorum, ezmek için sıra bekliyorum.
Kafalar oluyor karmaşık, çu çu çers. Çok karışık örümceklerin veliahtı çers. Karşın ezer çers çers. Kafalar oluyor karmaşık, çu çu çers. Çok karışık örümceklerin veliahtı çers. Karşın ezer çers çers.